Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte kısa süre önce T G gerçekleştiren ve Binance'te listelenen Momentum projesini inceleyeceğiz. Momentum nedir? Hangi özellikleriyle öne çıkıyor? Hangi hizmetleri sunuyor? Tokenomik yapısı nasıl? Arkasındaki ekip kimlerden oluşuyor? Ve gelecekte, e, bizleri bu projeyle ilgili neler bekliyor? Birlikte tek tek ele alacağız arkadaşlar. Ee, onun öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, Momentum'un, e, tanımıyla başlayalım arkadaşlar. Momentum, Sui blok zinciri üzerinde geliştirilen yüksek performanslı ve topluluk odaklı bir DeFi ekosistemidir. Amacı kullanıcıların kripto varlıklarını kolayca takas edebileceği, likidite, likidite sağlayabileceği ve bu süreçten kazanç elde edebileceği bir finansal altyapı oluşturmaktır. Proje başlangıçta MSafe adıyla güvenli, çok imzalı cüzdan hizmeti olarak doğmuş, daha sonra bu yapıyı büyüterek Momentum Finance adını almıştır. Bugün Momentum Sui ekosisteminin likidite motoru olarak konumlanıyor ve Move tabanlı DeFi dünyasının merkez, e, merkezi olmayı hedefliyor. Öne çıkan özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar, <clears throat> bunlardan bir tanesi V üç virgül üç tokenomik modeli. Momentum'un ekonomisi V üç nokta üç modeli üzerine, e, kuruludur. Bu sistemde kullanıcılar M M T tokenları kilitleyerek V M M T adında bir yönetişim token'ı elde ederler. V M M T sahipleri platformun hangi likidite havuzlarına ödül dağıtılacağına oy verebilirler arkadaşlar. İşlem ücretlerinden pay alabilir ve teşviklerden yararlanabilirler. Bu model uzun vadeli katılımı teşvik ederken topluluk çıkarlarını da dengelemeyi amaçlıyor. Konsantre likidite bir diğer öne çıkan özellik arkadaşlar. Momentum klasik otomatik piyasa yapıcı modellerinden farklı olarak konsantre likidite yaklaşımını benimser. Bu sayede likidite sağlayıcılar fonlarını belirli fiyat aralıklarında yoğunlaştırabilir, sermayelerini daha verimli kullanabilir ve işlem yapan kullanıcılar için daha düşük fiyat kayması yani slipaj elde edilir. Bir diğer özellik ise Sui ve Move altyapısı. Momentum Sui blok zincirinin sunduğu yüksek hız, paralel işlem yürütme ve düşük işlem ücretlerinden yararlanır. Bu altyapı hem güvenli hem de kullanıcı dostu bir DeFi deneyimi sağlar. Ee, bunun yanı sıra son özelliğimiz ise tümleşik ekosistem. Momentum yalnızca bir merkeziyetsiz borsa değildir arkadaşlar. Bunun yanında Launchpad, Launchpad hizmeti, likidite stake etme, çok imzalı cüzdan yönetimi ve zincirler arası entegrasyon gibi modüller de sunar. Bu bileşenler Momentum'u tek bir ürün değil, bütüncül bir finansal ekosistem haline getirir.
Sunduğu hizmetlere değinecek olursak Momentum platformunda kullanıcılar token takas yani swap işlemleri gerçekleştirebilir. Likidite havuzlarına katılarak ödüller kazanabilir. M M T tokenlarını kilitleyerek yönetişim sürecine dahil olabilir. Launchpad aracılığıyla yeni projelere erken erişim sağlayabilir. Sui tokenlarını stake edip likiditelerini, e, kullanmaya devam edebilir. MSafe üzerinden güvenli cüzdan ve hazine yönetimi yapabilirler. Ayrıca Momentum zincirler arası köprüler sayesinde farklı blok zincirlerden likidite akışına da izin verir arkadaşlar. Tokenomik bilgisine değinecek olursak Momentum'un yerel token'ı M M T ekosistemin merkezinde yer alır. Toplam arzı bir milyar olan token'ın dolaşımdaki arzı iki yüz dört milyon civarında. Token dağılımı topluluk odaklı tasarlanmış olup büyük bir kısmı ekosistem büyümesine ve kullanıcı teşviklerine ayrılmıştır arkadaşlar. Token dağılımı ise şu şekilde: topluluk büyümesi için yüzde kırk iki virgül yetmiş iki, erken destekçiler için yüzde yirmi dört virgül yetmiş sekiz, ekip için yüzde on sekiz, ekosistem için yüzde on üç ve halka açık satış için yüzde bir virgül beşlik bir arz ayrılmış. M M T token'ı kilitlenerek V M M T'ye dönüştürüldüğünde kullanıcıya yönetişim hakkı, işlem ücreti payı ve, e, teşvik ödemesi geliri sağlar arkadaşlar. Bu model hem kullanıcı bağlılığını arttırıyor hem de likiditenin platformda uzun vadeli kalmasını sağlıyor. Ekibine değinecek olursak Momentum'un arkasında teknoloji ve blok zinciri alanında deneyimli bir ekip bulunuyor. Anonim isim kullanan kurucu Chef Wen, e, daha önce Meta'nın Libra projesinde görev almış ve ardından MSafe'i kurmuş bir isim. Chef Wen'in yanı sıra Momentum ekip üyeleri arasında ürün geliştirme, güvenlik ve finans alanında uzman kişiler de yer alıyor arkadaşlar. Yatırımcı tarafında ise güçlü bir liste karşımıza çıkıyor. Bugüne kadar on dört virgül elli milyon dolar fon toplayan projenin yatırımcıları arasında O K X Ventures, Coinbase Ventures, KuCoin Ventures, e, The Spartan Group, Circle, Jump Crypto, Shima Capital, M X G Ventures ve dahası gibi önde gelen kripto yatırım şirketleri yer alıyor. Avantajlarına ve risklerine değinecek olursak avantajlar arasında şunları sıralayabiliriz. Topluluk merkezli ekonomi modeli, yüksek verimlilik sağlayan konsantre likidite teknolojisi, güçlü yatırımcı desteği, Sui altyapısının performans avantajı, geniş kapsamlı hizmet ekosistemi. Risklerse şu şekilde: proje halen büyüme aşamasında, dolayısıyla likidite, rekabet ve benimsenme konuları önem taşıyor. Token kilitleme ve vesting süreçleri zamanla piyasa üzerindeki etkisini gösterebilir arkadaşlar. Son olarak projenin <clears throat> e, CoinGecko verilerine de bakalım. Şu anda bir virgül on dokuz dolar seviyesinde fiyatlanıyor. Momentum son yirmi dört saatte yüzde yüz seksen iki virgül yedi, e, artış göstermiş. Gün içerisinde bugün üç nokta hatta dört nokta sıfır üç dolar seviyesine kadar yükselmiş arkadaşlar. Zaten tüm zamanların en yüksek seviyesi de oymuş. Şu anda o seviyenin yüzde altmış altı nokta dört altında fiyatlanıyor. En düşük seviyeyi ise dün görmüş, e, yaklaşık yirmi üç saat önce otuz dört sent seviyesiymiş. Şu anda onun da yüzde iki yüz doksan nokta iki üzerinde fiyatlanıyor. Zaten token'ın, e, listeleme tarihine baktığımızda dört Kasım iki bin yirmi beş, yani dün listelenmiş, otuz dört sent seviyesinden listelenmiş. Bu bugünün günün erken saatlerinde dört dolar seviyesinin üzerine çıkmayı başarmış ve şu anda bir virgül on dokuz dolar seviyesinde fiyatlanmaya devam ediyor. Piyasa değeri iki yüz yetmiş üç milyon üç yüz kırk iki bin dolar seviyesinde. Toplam arzı ve maksimum arzı zaten söylemiştik. Şu anda Binance, e, Upbit, O K X, Bybit gibi platformlar üzerinde listelendiğini de belirtelim arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte yeni listelenen Momentum projesini inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.